Hazreti Ali'nin hasmı canı olan kafir yere basaklıyor Hazreti Ali. İslam'a davet ediyor harp meydanında. Hazreti Ali'nin yüzüne tükürüyor. Cenab-ı Ali silahını sokuyor beline, kılıncını, kalkıyor, serbest bırakıyor. Kafir de kaya kırığı gibi müthiş bir adam serbest bırakıyor. "Ya Ali, hayret ettim" diyor. "Mübareze ve harp tarihinde benim gibi bir hasmı altına alıp da tekrar bırakan bir mücahidik, bir silahşörü, bir civan merdi daha tarih kaydetmedi. Sen beni nasıl serbest bırakıyorsun bastırdıktan sonra?" diyor. <laughs> Geçenlerde duydum benden. Bizim Peygamber Efendimiz öyle tembih etti diyor. Biz öldürdüğümüzü Allah için öldürürüz. Sen ki yüzüme tükürdün, nefsim kabardı diyor. Şu anda seni İslam'ı kabul etmediğin takdirde, kabul ederse zaten tamam, kabul etmediğin takdirde öldürsem nefsim için öldürmüş olurum. Allah'a ve Resulüne asi olurum. Nefsim için seni öldürmedim, onun için serbest bıraktım deyince, demek İslam bu öyle mi ya Ali? Eyvallahi bu. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü.